Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Rabbena inneke cami'un nasi liyevmin la raybe fih. İnnallâhe la yuhliful mi'ad. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Değerli arkadaşlar, bugünkü sohbetimizin konusu her zaman malum olduğu üzere büyük mustariplerden okuma sohbetimizi devam ettireceğiz tabii olarak. Fakat okuma sohbetimize geçmeden önce birkaç mevzuya temas etmek istiyoruz. Her zaman olduğu gibi. Bu meselelerden bir tanesi dinin edep oluşuyla alakalı. Din edeptir. Bununla alakalı bir mevzu. İkincisi ilim ve amel mevzu ile ilgili. Üçüncü olarak ise iki ayet-i kerime naklederek bilenle bilmeyenin tefriki ve misallerden, öğütlerden kim anlar mevzuyla alakalı bir mesele. Bunlara temas ettikten sonra Büyük Mustaripler isimli eserimizden okuma sohbetimize geçeceğiz inşallah. Önce dinin edep oluşuyla alakalı mevzudan başlayalım.
Din edeptir, edep hadlere riayettir. Hadde riayette başlı başına bir marifet ilmidir. Bunu mücerret manada teferruatıyla idrak edemediğimiz an nüansları ayırt etmemiz mümkün değildir. Dolayısıyla dinin edep oluşunu farklı meselelere hamledebiliriz. Yani yanlışa düşebiliriz. Oturmasını kalkmasını bilen bir insan edep sahibidir. Söz söylemesini, konuşmasını bilen insan edep sahibidir. Büyüklerine hürmet eden, küçüklerini seven insanın hali tabii olarak edeple alakalıdır. Fakat asli manasıyla dinin edep oluşu bunların çok çok ötesinde ve üstünde bir mana ifade etmektedir. Bunun için fikir ahlakı derken, fikir edebi derken o ince mücerretlere yönelmiş olan insanların nüansları ayırmasından bahsediyoruz aslında. Yoksa oturup kalkmasını bilen insanın edebinden değil. Onlar tabii olarak yapılması gereken şeylerdir. Tabii olarak bir insan oturmasını kalkmasını bilecek, doğru söz söylemesini bilecek, büyüğüne saygılı olacak, küçüğüne sevgi besleyecek falan. Bu mevzular herkesin bildiği, bilmek zorunda olduğu ve hayatın tabii akışı içinde yapması gereken şeyler. Asıl burada bahsedilen dinin edep oluşu, edebin hadlere riayet etmek oluşu, yani haddi bilmek edeptir. İşte orada da büyük söz söylememek veya büyük sözlerin tabir ve tevilinde yanlış yapmamak, yanlışa düşmemek edebin haddiyle alakalıdır. Dolayısıyla bu hadde riayet etmeyi bilen insanlar, mücerret manada derinlemesine tahlil ederek bilen insanlar, başlı başına bir marifet ilmine ulaşmış olurlar ki günümüzde belki de en çok eksikliğini duyduğumuz hal bu haldir. Yani dinin edep, edebin hadlere riayet, hadde riayetinde başlı başına marifet olduğunu bilmememiz sebebiyle İslami hassasiyetimiz çok fazla ön plana çıkmıyor, çıkarılamıyor, çıkaramıyoruz. Dolayısıyla uçsuz bucaksız tevillerle isteyen istediği şekilde mevzuları kendi nefsaniyetine indirgeyebiliyor. Bu da Dinin edep oluşundan bir hayli uzak kalmayı gerektiriyor. Şimdi burada vereceğimiz misal, bu mevzuyla alakalı vereceğimiz misal, Ebu Hazm Sehl'ten naklederek anlattığı bir mesele. Sahabe-i kiramdan Sehl radıyallahu anh kavmi arasında oturmuş, bunu Ebu Hazm naklediyor. Kavmi arasında oturan Sehl radıyallahu anh onlara Resulullah'tan bahsediyordu. Kainatın Efendisi aleyhissalatü vesselam'dan bahsediyordu. Onu görmüş olduğu için gördüğü şeylere, şahit olduğu şeylere Müslümanları şahit tutmak için onlara bir şeyler anlatıyordu. Ancak Sehl radıyallahu anh konuşurken mecliste bulunanların bir kısmının birbirleriyle konuşmaya başladığını gördü. Bunun üzerine tabii olarak sinirlendi. Yani ben burada kainatın efendisinden bahsediyorum. Siz orada birbirinizle konuşuyorsunuz. Orada kainatın efendisinden bahsedilmiyor olsa bile bir sohbette bir kişi konuşuyorsa ya dinlersiniz veyahut o mekanı terk edersiniz. Çünkü ilmin adabı, meclis adabı bunu gerektiriyor. Fakat orada Sehl radıyallahu anh kainatın efendisi aleyhissalatü vesselam'dan bahsediyor olmasına rağmen orada bulunan cemaatin bir kısmı diğer bir kısmıyla sohbet etmeye başlıyor. Bunun üzerine Sehl radıyallahu anh sinirlenerek onlara şöyle hitap ediyor. Şunlara bak diyor, şunlara. Ben gözlerimle gördüğüm ve kulaklarımla işittiğim şeylerden, yani Resulullah'tan bahsediyorum aleyhissalatü vesselam. Bunlar ne haldeler? Bir daha yanınıza gelmeyeceğim diyor. Sehl radıyallahu anh böyle bir tepki gösteriyor. Orada bulunan o edep dışı davranış içindeki insanların bu haline kızarak. Bunun üzerine orada bulunanlardan bir tanesi Sehl radıyallahu anh'a diyor ki, nereye gideceksin? Yani sinirlendin, kalktın gidiyorsun ama nereye gidiyorsun? Yani nihayetinde bu toplumun içindesin. Nereye kadar kaçabilirsin manasına böyle bir soru soruyor. Yoksa kızdın gidiyorsun, e, tabii ki evine gidiyorsundur. Böyle bir soru sorulmaz ama o oradaki kızgınlığın ne manaya geldiğini anladığı için Sehl radıyallahu anh'a böyle bir soru soruyor. Nereye gideceksin?
Yani evine de gitmiş olsan yine bu insanların içine dönmeyecek misin manasına. Eğer döneceksen bunları edebe davet etmekten başka bir çare yok manasında böyle bir soru soruyor. Nereye gideceksin diyor. Sehl radıyallahu anh enteresan bir cevap veriyor. Yani dinin edep oluşu, edebin hadlere riayet etmek olduğu manasını ciddi manada idrak eden insan bu tür edep dışı davranışları en ince nüanslarına kadar fark ettiği için çok şiddetli bir karara varabilir. Yoksa bir küçüğünüz size edepsizlik yapmıştır, affedersiniz. O da sizin büyüklüğünüzün şanından olur, geçer gidersiniz. Ama burada o nüansları ayırt etmiş olan insanın iman öfkesiyle bir tavır içine girdiğini görüyoruz. O iman öfkesinin gerektirdiği tavır, bakın Sehl radıyallahu anh'ı nereye götürecek? Nereye gideceksin diye sorduklarında Sehl radıyallahu anh aynen şu cevabı veriyor. Gidip Allah yolunda savaşacağım diyor. Evet, sizin aranızda bulunmaktansa, sizin gibi densizler içinde bulunmaktansa, kendimi buralarda yormaktansa gidip Allah yolunda savaşırım diyor. Fakat daha enteresan olan şey, bundan daha enteresan, bu cümleden daha enteresan olan şey şu. Sehl radıyallahu anh çok yaşlı birisidir. Onun için Ebu Hazm diyor ki kendisine, sen savaşamazsın ki. Çünkü atın üzerinde duramayacak, kılıç sallayamayacak, kargı kullanamayacak kadar yaşlısın. Sen nasıl savaşırsın? Ebu Hazm böyle dedim diyor ona. Ve bana döndü. Sehl radıyallahu anh bana döndü diyor Ebu Hazm. Dedi ki, Ebu Hazm, hani bana bak dercesine. Ebu Hazm, hiç olmazsa orduya katılırım. Yani ihtiyar olabilirim ama giderim, ben orduya katılmak istiyorum derim ve orduya katılırım. Böylece diyor, böylece nereden geldiği belli olmayan bir ok veya taşla şehitlik mertebesine erişirim. Yani sizin bu edep dışı davranışlarınızdan daha hayırlıdır bana bu işi yapmak diyor. Nereye gideceksiniz diye soruyorlar ya, işte gideceği yeri o yaştaki insan atın üzerinde bile duramayacak kadar mecalsiz o insan gidip orduya katılırım diyor. Nereden geldiği belli olmayan bir okla veya taşla şehitlik mertebesine ulaşırım. Ama bugün dinin edep oluşundan azade olan bizler böyle bir hadise karşısında nasıl bir tavır sergiliyoruz? Mesela Tanıdıklarımızdan birinin başına gelen bir hadiseden bahsedelim. Bir arkadaşımız babasına diyor ki, beş vakit namazında olan babasına diyor ki, baba bana dua et inşallah şehit olayım deyince bunun üzerine baba evladına estağfurullah de evladım diye mukabelede bulunuyor. Yani ne işin var senin şehitlikle falan dercesine bir mukabelede bulunuyor. Şimdi bu tür insanlar tabii küçümsemek babında söylemiyoruz. Bu eksiklikler hepimizde var olan eksiklikler, kendimize ihtar bakımından bunları söylemek durumundayız. Onun için önce kendi nefsimize, sonra dinleyen nefislere bunları söylemekle mükellefiz. Bunlar her birimizde var olan şeyler çünkü. Bunun farklı cephelerden yaşanmış bir sürü misali var. Bugün dünya çapında bir savaşın cereyan ettiği ayan beyan, aşikar ve ortada. Kafirlerle Müslümanlar adeta son Haçlı savaşına girişmiş durumdalar. İşte bu Haçlı savaşında nüansları ayırt edemeyecek derecede ferasetsiz olan insanların dinin edep oluşunu bilmeleri mümkün değil. Edebin hadlere riayet demek olduğunu bilmeleri mümkün değil. Dolayısıyla hadde riayetsizlik sebebiyle marifete ulaşamamış insanların ilim sahibi olsalar bile hattı zatında edepli ve ahlaklı olmadıklarını söylemek mümkün. E Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin sözünü her zaman hatırlatıyoruz. Yeri gelmişken bir kez daha hatırlatalım. İlim insanın cehaletini giderir, ahmaklığını gidermez. Kainatın efendisinin arkasında kırka yakın münafık namaz kılıyordu. Dünya gözüyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gören bu insanlar nasıl iman etmemiş olarak orada durabiliyorlardı? Bu sırra aşina olanlar